Herkese merhaba. Bugünkü video içeriğimizde imalatçı ve ihracatçılarda enflasyon düzeltmesi sonrası indirimli kurumlar vergisi oranının nasıl belirleneceğine ilişkin 176 nolu Vergi Usulü Kanunu sirkülerindeki 7 numaralı başlıktaki açıklamalara değineceğiz. Özetle aslında bu bölümde malum ihracat yapan ve imalat yapan firmalara genel kurumlar vergisi oranı %25 iken 1 puan ve 5 puanlık indirimler yapılıyor. Dolayısıyla bunlar firmanın enflasyon düzeltmesi farkları da bu hesapta nasıl ayrılacak onu aslında izah ediyor. Bu da genel olarak hani bir orantılama yapılacağını söyleyebiliriz. İşte bu bölümde de bu orantılamanın nasıl yapılacağı aslında anlatılıyor. Biz de bunu böyle bir genel bilgilendirme olarak üstünden geçelim istedik. Evet, şimdi başlayabiliriz. Kurumlar Vergisi Kanunu'nun 32. maddesinde ihracat yapan kurumların sadece ihracattan elde ettikleri kazançlarına kurumlar vergisi oranının 5 puan. Yani ihracat yapan firmalarda 5 puanlık kurumlar vergisi oranı indirimi var. Sanayi sicil belgesine sahip olan ve fiilen de üretim faaliyetiyle uğraşan şirketlerin de sadece üretim faaliyetinden sadece elde ettikleri kazançlara ise kurumlar vergisi oranının 1 puan, yani 25 iken burada 24, ihracatçılarda da kurumlar vergisi oranı %25 iken %20 olarak uygulanacak. Uygulanacağı hükme bağlanmıştır diyor. Nerede yapılmış bu? Kurumlar Vergisi Kanunu'nun 32. maddesinde. Diğer yandan da diyor bu enflasyon düzeltmesiyle ilgili ana tebliğ olan 555 sıra numaralı Vergi Usulü Kanunu Genel Tebliğinde bilançolarını enflasyon düzeltmesine tabi tutan mükelleflerin beyanname üzerinden yapacakları işlemler başlıklı 40. bölümü varmış. Bu bölümde aynı şekilde diyor vergiden istisna edilen kazançlarda enflasyon düzeltmesine tabi tutulan bilançolara göre tespit edilecek ve enflasyon düzeltmesi tabi tutulmuş kazanç tutarı beyannamede indirim konusu yapılabilecektir. Örneğin diyor serbest bölgede faaliyette bulunan ve kazançlarının tamamı istisna kapsamında olan bir mükellef 2024 yılı bilançosunu enflasyon düzeltmesine tabi tutacak ve bu düzeltme sonucu oluşan kazanç tutarını beyannamede istisna olarak göstermek suretiyle vergi matrahından indirim konusu yapılacaktır açıklamalarına yer verildiği söyleniyor. Bu kapsamda da kazançlarının tamamı vergiden istisna edilen faaliyetlerin, bu oluşan mükelleflerin enflasyon düzeltmesi sonrası ortaya çıkan kar ya da zararları da vergiye tabi matrahın tespitine dikkate alınmayacaktır. Yani bütün faaliyetlerinden elde ettiği kazançları kurumlar vergisinden istisnaysa enflasyon düzeltmesinden dolayı da oluşan kar zararlar da vergi matrahın tespitine dikkate alınmayacak.
Buna paralel olarak ihracat faaliyetiyle uğraşan ya da sanayi sicil belgesine haiz olup fiilen de üretim yapan firmaların faaliyetlerinin bu faaliyetlerden sadece oluşması, kurumların enflasyon düzeltmesi sonrası oluşan kar ya da zararlarına da kurumlar vergisi oranları indirimli şekilde uygulanacaktır. Orantılı bir şekilde uygulanacaktır. Öte yandan kazançların bir kısmı kurumlar vergisinin bu yukarıda saydığımız 32. maddesi kapsamında indirimli kurumlar vergisi oranına tabi olan firmalardan oluşmakla birlikte yine başka faaliyetleri de bulunan mükellefler uygun bir dağıtım anahtarı kullanıp enflasyon düzeltmesi sonrası oluşan kar ya da zararlarına uygulayacakları kurumlar vergisi oranını tespit edeceklerdir. Yani bu kazanca indirimli kurumlar vergisi oranının uygulandığı faaliyetin yanı sıra %25 oranının uygulanacağı kazançları da bulunan mükellefler, yani hem istisna kazançları var hem de normal faaliyetleri var ve %25 kurumlar vergisine tabi bu normal faaliyetleri. Bunlar maliyet, hasılat gibi unsurları dikkate almak suretiyle uygun bir dağıtım anahtarı kullanacak ve bu dağıtım anahtarıyla enflasyon düzeltmesi sonucu oluşan kar ya da zararlarını uygulayacakları kurumlar vergisi oranını tespit edeceklerdir. Ve burada tebliğdeki örnek 5'te de bunu şöyle anlatıyor. KL Limited şirketi spor ekipmanlarının perakende satış faaliyetiyle uğraşıyor. Mükellefin yurt dışında da satışları bulunuyor. Mükellef 2024 hesap dönemi sonunda 3 milyon liralık bir kazanç elde etmiş ve bunun da 750 bin lirası ihracat faaliyetinden oluşuyor. Yani burada toplamda elde edilen kazancın içerisinde hem istisnaya indirimli kurumlar vergisine tabi olan bir kazanç var hem de normal kazanç var. Aynı zamanda da diyor ki enflasyon düzeltmesi yapmış ve 500 bin liralık da bir enflasyon düzeltmesi karı ortaya çıkmış. Şimdi bu 500 bin liranın oran orantı yaparak bir dağıtım anahtarına göre ne kadarı istisna kazanç kapsamında, ne kadarı indirimli kazanç kapsamında, ne kadarı da normal kazanç vergi oranı, kurumlar vergisi oranı kapsamında ona bakacağız. Diyor ki burada mükellef kurum tarafından maliyet unsurları dikkate alınarak indirimli kurumlar vergisi oranını esas teşkil eden ihracat faaliyetine ilişkin maliyet unsurlarının toplam maliyete bölünme suretiyle enflasyon düzeltmesi karına uygulanacak kurumlar vergisi oranı tespit edecek. Yani burada dağıtım anahtarı olarak maliyeti dikkate alacak. Şimdi maliyetin ayrımı geliyor. Diyor ki mükellef ihracat faaliyetine ilişkin maliyetin 1 milyon 250 bin TL. Bu hesap dönemi içerisindeki toplam maliyet de 5 milyon TL. Yani ihracatın maliyeti 1.250, toplam maliyet de 5. Dikkate alındığında enflasyon düzeltmesi karına indirimli kurumlar vergisi uygulanacak kısımda toplam 1 milyon 250 bin lira ihracat var. Toplam maliyet 5 milyon. Bunun da enflasyon düzeltmesi malum 500 bin lira çıkmıştı. Yani 500 bin liranın buradaki oranı nedir? Dağıtım anahtarı maliyeti olduğunda o da 125 bin lira oluyor. Buna göre de toplam 500 bin TL'lik enflasyon düzeltmesi karının 125 bin TL'si Ne? %20 kurumlar vergisi oranı uygulanacak. İhracata isabet eden indirimli oran. Çünkü ihracatta normal %25'lik olan kurumlar vergisi oranı ihracattan elde edilen kazançlarda %20 olarak uygulanıyordu. Dolayısıyla burada da 500.000 TL'lik enflasyon düzeltmesi karının 125.000 TL'sine %25 değil %20 ihracata isabet ettiği için maliyet dağıtım anahtarıyla kurumlar vergisi uygulanacak. 500 bin liradan 125 bin liranın çıkartılması sonucu da 375 bin lirası ise bu indirimli kurumlar vergisi oranının dışında kalan normal faaliyetle ilgili olup %25 kurumlar vergisi uygulanacaktır. Burada tabi dağıtım anahtarı maliyet olarak belirlenmiş ama bazı durumlarda işte brüt satış olarak da belirlenebilir veya mantıklı, uyumlu bir dağıtım anahtarının da mükellef tarafından bulunup uygulanması gerektiği ifade ediliyor. Bu dağıtım anahtarını uyguladığınız zaman da bunların hesaplamalarını ve gerekçesini tabi zaman aşımı süresi içerisinde saklamanız gerekiyor. Evet, bugünkü içeriğimiz de bu şekildeydi. Faydalı olması dileklerimizle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.